Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar şu anda 30 elmasım var. Ve bir kademe atlayıp mega kutuyu alabilirim. Şimdi bir taktik yapacağım. Ayarlara giriyoruz. Konumuz neredeydi o? Laos, L-A Laos yapıyoruz. Tam ortada. Dilimizi arkadaşlar bu yapıyoruz. Ne olduğunu bilmiyorum. Bakın şurada en aşağıda ikinci sıra, en aşağıda değil, sondan ikinci sırada ve ortada, ona basıyoruz. Tamam. Zaten oyundaki bütün tuşları ezbere bildiğimiz için dili şey yapmamıza gerek yok. Sürekli oynadığım için bir baksanıza 14.000 kupa oldum. Şimdi arkadaşlar savaşçılara giriyoruz. Koltuğumuzu seçiyoruz. Koltuğumuzun birinci aksesuarını seçiyoruz. Ad rengimizi beyaz yapıyoruz. Profilimizi kolt yapıyoruz. Tekrardan buraya girip çıkıyoruz. Şimdi bizde olmayan karakterlerin üstüne bir kere tıklayacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 karakter yokmuş bana çıkmayan. Bir kere daha. Kupa kasmak için karaktere ihtiyacım var biraz. Karakter çıksa çok güzel olur. Bu taktikle siz de karakter çıkartabilirsiniz. Bakın mega kutumuz geldi. Şimdi mega kutuya bastık. Bekliyoruz biraz. Kutuyu okşuyoruz. Ekranın üzerinde parmağımızı gezdiriyoruz. Kutunun şu tam gözlerinin olduğu yerin ortasına basıyoruz ve 6 yazıyor. Gördüğünüz gibi 6 yazdırmaya yarıyor bu taktik. Karakter çıkmasa bile bakalım ne çıkacak. Büyük ihtimalle aksesuar çıkacak. Dediğim gibi aksesuar çıktı. Ama taktiğimiz işe yarıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 6 yazdırıp aksesuar çıkarttık. Video montaj değil. Tamamen taktik gerçek işe yarıyor yani. Bakın bu aksesuarımızı çıkarttık. Bu taktikle bakın benim yaptığımın birebir aynısını yaparsanız mega kutudan 6 yazıyor. En kötü aksesuar ya da yıldız gücü çıkıyor ama mega kutudan 6 yazıyor. Özellikle 45. kademede ben bayağı şanslıyım. 51. kademedeki mega kutuda da gene aynı taktiği yapacağım ve sizlere videosunu çekeceğim. Gene 6 yazdırıp bu defa karakter çıkartmaya çalışacağım. Görüşürüz, bay bay.